Hey! Bana da biraz versene. Aman tanrım. Adam bana bakıyor. Selam. <laughs> Görüşürüz Kate. Ne? Biraz alır mısın Adam? Şekerlerimi o çocuğa harcıyor. Ha? Aslında bundan daha iyi bir şeyler yapabilirim. Şekerleri fırçanın içine koyabilirsin. Bu kısmın altının tamamını doldur. Şeker krizin tutunca da saçını taraman yeter. Ha? Versene. Neyse. Hey, o da ne? Bu akşam bir gösteri olduğunu bilmiyordum. Kesin gidelim. Hop. Yiyecekle girilmez. Gösteriden sonra atıştırırsın. Bende bir şey yok. Yakalandın. Benim de başım derde girsin istemiyorum. Sanırım bir şey ayarlayabilirim. Müthiş olacak. Sırt çantanı sweatshirt'ünle şöyle kapla. Ve işte hazırsın. Tombul yanaklarda görünümünü tamamlıyor. Bana baksanıza. Bu mükemmel bir plan. Dur bakalım. Kandırdım. Of. Sen ne yedin Kate? Bu sadece sırt çantam. Atıştırmalık isteyen. İyi haber çabuk yayılırmış. Gösteri başlamak üzere. Çak. <laughs> Üf, hepsini nasıl tutacağım? Yeterince cebimde yok. Güvenliği asla geçemeyeceğim. Hayır, çok şanssızım. Öf. Ama tabii. Bu cepleri unutmuşum.
Durun. Yanınızda yiyecek var mı? Bakalım hele. Bu da ne? Cepler dolmuş. Hı. İyi peki. Şimdi mutlu musunuz? Beni yakaladınız. Öf, şimdi ne yapacağım ben? Hey, belki de çözüm budur. Orta büyüklükte bir kase al. Çikolatayla doldur ve pantolonun altına yerleştir. Durun. Bakalım ne saklıyormuşsunuz. Hiçbir şey yok ha? Teşekkürler. Amanın, amma tuhafmış ha. Uhu, <laughs> başardım. Mutlu son diye buna denir. Ha? Aman tanrım. Yaşasın, gelin. Selam. Çikolata isteyen? Bu hayatımın en güzel gecesi. Durun bakalım orada. İçeri giriyorum. Bayan. Öf. Benim kim olduğumu biliyor musun? Durun bakalım. Ben mi? Yanınızda yiyecek yok değil mi? Kimse bana ne yapacağımı söyleyemez. Şimdi beni tanıdın mı? Ne olmuş? Benim de duvarda resmim var bakın. <laughs> Evet, yanınızda yiyecek var mı? Ellerinizi kaldırın bakayım. Bakalım hele. İyi görünüyor. Ben kötü kızım. Uhu! Aman ya. Ay hiç geçemeyeceğim sandım. Şunu çıkarayım. Ha? Bu da ne böyle? O ünlü bir şarkıcı değilmiş. En sevdiğim. Oo, çok akıllıyım.
Durun bakalım gençler. Atıştırmalık yoksa sorun da yok. Sağ ol dostum. Tamam, sıradaki. Siz şaka yapıyorsunuz herhalde. Buradan hiçbir şekerli şey geçemez. Ne? Okumanız var değil mi? Ama bizi canlandıracak şekere ihtiyacımız var. Bir dakika. Şuna bak. Şu karaoke mikrofonunu gördün mü?
Üst kısmını çıkar ve içine sevdiğin şekerlemeleri dök. Dolduğunda kapağını tekrar kapat. Bu gece acayip eğleneceğiz. Peki tamam, girebilirsiniz. Hadi bakalım. Bana bir sürü para vermelerinin sebebi bu. Görünüşe bakılırsa hit olduk. Ama arada ağzıma biraz şeker atsam hiç fena olmayacak. İşte böyle. Bunu hayranlarımız için yapıyoruz. Çok lezzetli. Dur bakalım. Ve şu yediğini başka yere götür. Durun bakalım gençler. Şunları alayım hele. Şimdi girebilirsiniz. Bu adam fazla kuralcı. Bahse girerim, amigo kızlar atıştırmalık getirebiliyordur. Ne yapacağımı biliyorum. Gösteriye hazırım. Vedin, Adin, Yedin. Bunun anlamı ne ki?
Of ya, şu robot birdenbire ortaya çıktı. Şimdi 10 puan kaybettim. Şekerlemelerimden ister misin Brian? Çok tatlı. Vay canına, bu şekerleme değil, değil mi? Birkaç şeyi bir arada yapmak için çok uğraşıyorum burada. Ay, bu şart mıydı? Pardon. Neyse. En azından yere düşmemişler. Hey! Bu sorunu nasıl çözeceğimi biliyorum. Ortalık biraz yapışkan olacak ama... Ama işe yarar. Bana kolunu ver. Onu çift taraflı bantla kaplayacağım. Güzel. Şimdi gelelim işin eğlenceli kısmına. Artık uzanman gerekmeyecek. Çünkü hepsi kolunda olacak. İşte oldu. Vay canına. Sağ ol. Sanki biyonik bir jöle ayıcık kolu gibi. Acaba hepsini yemek ne kadar sürecek? Bu müthiş. Bu kağıt notum kırık diye bağırıyor. Ama bu gurultular kadar yüksek sesli değil. Bir şeyler atıştırsam kimse aldırmaz, değil mi? Şu artmış yiyeceklerin düzeltmeyeceği bir şey yok. Hocam? Bitirdin mi? Alayım. Ama elleriniz yağ içinde. Bütün emeğim. Aa!
Bırakacak mısın Brian? İşte. Ay ne fena kirlendi. Böyle şeyler olabilir değil mi? Şimdi not vermeye geri dönelim ha? Of, hala çok açım. Öğle yemeğine daha 2 saat var. Bir dakika. Saç kıskacım. Aslında bu harika olabilir. Gel bakalım buraya. Artık ellerim yağlanmaz. Güle güle mide gurultusu. İlk lokma her zaman en iyisidir. Ve not vermeye de devam edebiliyorum.